Merhaba sevgili dostlar, yeni videoma hoş geldiniz. Crassula Ovata Gollum'dan sonra Crassula Ovata bereket çiçeğine, namı değer para çiçeğine sıra geldi. Şimdi onun da fidelerinin dikimini gerçekleştireceğiz. Şöyle bir gezdireyim kamerayı. Anaç bitkilerimi görmenizi istiyorum. Şöyle kalın bir tane gövdesi var. Bundan budama yapmıyorum şu anda. Sonbaharı bekleyeceğim. Fakat budama yapılmak istendiğinde şu kısımlardan şöyle istenen uzunlukta ne kadar uzun kalmasını istiyorsak fidenin boyunu oradan kısaltılabilir. Yine ıssız adamız. Dibindeki prenses çamını temizledim. Kurular çünkü orada hiçbir anlamı yoktu orada kalmasın. Onları temizledim. Bu da budanabilir mesela. Tepe uçlarından budanırsa çok daha güzel olur. Onu da sonbahara bekleyeceğim. Yine başka bir toprak saksıda ağaç gövdeli bir tane bitkimiz var. Bunları hem budama hem kök budaması yaparak daha da güçlendirebiliriz bu mevsimde. Şu anda tam zamanı. Burada çelik aldığımız köklenenler, bunlar yeni yerlerinin dikimlerini gerçekleştireceğiz. Bunların dikim aşamasında da bakımlarından size tekrardan bahsedeceğim. Yine burada olanlar var. Burada 8 santimlik saksılarda fideler var. Bunun da sebebini anlatacağım. Yine 3 tane farklı saksıda daha önce seradan alıp getirdiğim ve bunları ayırmıştım ve budamıştım. Hiçbir yaprak kalmamıştı gövdede. Tek bir yaprak bile kalmasa gövdede bitkimiz tekrardan yeşeriyor. O yüzden eğer yapraklar dökülürse, diyelim ki kış mevsiminde ya da yaz mevsiminde yapraklar herhangi bir sebepten dolayı, bu fazla sulamadan kaynaklı olabilir ya da çok fazla güneşe maruz kalmasından kaynaklı olabilir. Yapraklarını döker. Bitkinin kökü sağlıklı ise bitki mutlaka bu şekilde yeşerir. Hiç endişelenmeyin. Bitkimizden asla vazgeçmeyin. Bu sebeptendir ki bitkimize bereket ağacı, para ağacı deniyor. Şimdi geçelim dikim aşamasına. Evet, şimdi dikime başlayalım. Bu saksım, daha doğrusu tabağım doluydu. Onun içinden aldım birkaç tane. Bunlar kaldı. Onları da 3 tane saksı ayarladım onlar için. Oralara dikeceğim. Şöyle. Bu da Ovata'nın farklı bir türü. Bu da çok güzel büyümüş. Bunlar daha minik fideler.
Şöyle. Önce bu farklı türden başlayayım. Şimdi şuradaki uzun olanları alacağım. Çünkü bitkimin bonsai olmasını istiyorum. O yüzden sadece iki gövdeli olarak büyümesini devam etmesini istiyorum. Biraz da kök budaması yapıyoruz. Şöyle ve toprağımızı alıyoruz. Şu saksıdan biraz toprak alacağım. Bir diğeri de. Bunda sadece kök budaması yapıyorum. Şimdi buradaki fideler biraz daha minik gördüğünüz gibi. Şu alt yapraklarını alacağım. Ve bunları 8 santim saksılara alacağım. Şöyle 8 santim saksıları alacağım. Çünkü fideler çok küçük. Mesela biz dışarıdan 5,5 santim saksılarda veya 8 santim saksılarda alıyoruz bu bitkileri. 8 santim saksıda belli bir süre büyüyebilir. Fakat dışarıdan aldığımız bitkileri biliyorsunuz ki mutlaka bulunduğu topraktan ya da torftan, üretim torfundan geldiği yerden toprağını arındırarak yeni kendi toprağımıza dikimini gerçekleştiriyoruz. Bir yıl boyunca bu saksıda kalabilir. Bu esnada kökler tamamen gelişmiş olacaktır ve gövde kalınlaşmaya başlayacaktır. Gördük baktık biraz daha büyüyor bitki. Hatta 2 yıl boyunca bu şekilde 8 santim saksıda kalabilir. Fakat yerimiz müsait değilse Bir önceki videoda gösterdiğim sığ saksılar vardı. O saksıları da alabiliriz, dikimini gerçekleştirebiliriz. Veya böyle 8 santim saksıda da kalabilir. Bu yaklaşık bir sene daha burada kalabilir mesela. Budama yapmak istediğimizde ise şu kısımlardan şöyle şuradan budayarak bitkimizin gövdesine daha da kalınlaşmasını sağlayabiliriz. Bir sonraki aşama ise 10 santimlik veya 12 santimlik en fazla saksıda olması gerekir. Ve mutlaka saksı alçak, yani sığ saksı olması gerekir. Ne kadar toprak azsa saksımızda, yani toprağımız ne kadar sığ bir saksıysa, derin saksı değilse o kadar gövde kalınlaşır ve ne kadar çok budama yaparsak, kök budaması yaparsak bitkilerde bitkimizin gövdesi yine o kadar kalınlaşabilir. Şimdi bunları 8 santim saksılara alalım. Şurada bir çürüme var. Bunlar hep gördüğünüz gibi tepe çeliklerinden aldığım tepe çelikleriydi. Yani şöyle yaparak hepsini bir yere de dikebilirsiniz. Tercih tamamen sizin, tamamen yer durumumuza göre hareket ederek bitkilerimizin dikimini gerçekleştirmeliyiz. Şimdi toprağımı hazırlayayım. Yine böyle bir tane 8'lik saksı tercih ettim küçük fide için. Fidemiz çünkü çok minik. Sadece bir tanesini göstereceğim. Diğerlerini daha sonra dikimine devam edeceğim. Şöyle bir tane minik fidemiz var. Boynunun bu şekilde eğilmiş olması tamamen ışık faktörüyle alakalı. Arada sırada bitkilerimizi ışık yönüne doğru çevirirsek daha düz ve dik bir şekilde büyümesini sağlamış oluruz. Böyle 5,5 santim saksıda diyelim ki aldık bitkiyi. Toprağından arındırdık, yeni toprağımıza dikimini gerçekleştirdik. En fazla 8'lik büyüklükte toprağı saksıya almamız gerekir. Çünkü bitkimizin saksısı eğer çok büyük olursa bitkiler önce kök yaptıkları için saksı içinde önce kök gelişimleri gerçekleşir. Daha sonra bitki gövdeye çalışmaya başlar. O sebepten mümkün olduğu kadar saksıyı bitki boyuna göre ayarlamak gerekir. Bunu daha büyük bir saksıya alsak mesela 2 sene boyunca beklememiz gerekecek gelişimini. Çünkü önce kökleri gelişecektir, daha sonra büyümeye başlayacak. Böyle küçük saksıda ise kökler büyüdükten sonra gövdeyi kalınlaşmaya başlayacak, gövdesini kalınlaştırmaya başlayacak ve bitki gelişimine devam edecek. Aldığımız çelikleri de bir önceki videoda yaptığımız gibi sadece toprağa batırmamız yeterli olur. Belli bir süre sonra zaten oradan kökler oluşacak. Belli kökler oluştuktan sonra da istediğimiz yere bitkilerimizi taşıyabiliyoruz.
Veya benim yaptığım gibi böyle köklenenleri aranjmanda yapabiliriz. Benim yer sıkıntım olduğundan dolayı böyle hepsini bir yere dikmeyi tercih etmiştim. Bunlar tabii çelik olarak dikilmişti buraya. Hepsi köklendiler ve büyümeye devam ediyorlar. Belli bir yerden sonra bunların da budamasını yapacağız. Ve işlemimiz bitmiş oldu. 3 tane yeni saksı Crassula Ovata bereket ağacımız oldu. Bunlar minik fideler. Bunları da önümüzdeki sonbaharda 12 santim saksılara alma zamanı gelmiş olacak. Bitkimizin en büyük özelliklerinden bir tanesi açık havayı seviyor fakat öğlen güneşinden, direkt öğlen güneşinden mutlaka bitkimizi korumamız gerekiyor. Çünkü bitkinin yaprakları yanabilir. Kış mevsiminde çok fazla sulamaktan hoşlanmıyor. Çok fazla sulandığında bitki yaprak dökebiliyor, kökler çürüyebiliyor ve bitkimizi zamanla kaybetmiş oluyoruz. Yaz sıcaklarında da yine çok fazla sulamaktan hoşlanmaz. Yeteri kadar iklim koşullarımıza dikkate alarak sulamasını yapmamız yeterli olur. Sukulentler zaten yapraklarında barındırdıkları kendi öz suyundan beslendikleri için sulamaya, saksı büyüklüğüne, toprak içeriğimize, iklim koşullarımıza göre ayarlamamız gerekiyor. Sulama mevzusu hassas bir mevzu çünkü elimizin ayarı yok. Ne kadar çok fazla sularsak bitkimizi o kadar çok zarar vermiş oluruz. O yüzden sulamayı dozunda yapmamızda fayda var. Bir diğer sıkça rastladığımız sorulardan bir tanesi de yaprak yüzeyinde beyazlıklar oluşmuş olmasından kaynaklı. Şöyle ki yaprakların üstündeki beyazlıklar suladığımız suyla alakalı. Çeşme sularını kullanıyoruz ve bazı bölgelerde klor daha fazla, klor içeriği ve tuz oranı daha fazla suda. O yüzden dinlenmiş suyla sularsak bu oluşumlara sebebiyet vermemiş olacağız. Yaprakların üzerinde o beyazlıkları hiçbir şekilde görmemiş olacağız. Hem de yaprakların yüzeyinden sulandığında, fıs fıs falan yapıldığında yine o kireç oluşumları yaprakların üstünde kuruyor ve beyaz beyaz oluşumlar oluyor. Seralarda belki görüyorsunuzdur, seralara gittiğimizde onlar hortumla suladıkları için, çeşme klorlu suyla suladıkları için yapraklar hep beyaz olur. Fakat daha sonra biz eve getirdiğimizde bitkiyi bakımını yaptıktan sonra ve sulamaya da dikkat ettikten sonra, uygun konuma da konumlandırdıktan sonra bu şekilde çok sağlıklı parlak yapraklara sahip olacaktır bitkimiz. Çeşme suyuyla mümkün olduğu kadar sulamıyoruz. Yani fazla tuz oranından kaynaklı yaprak yüzeyinde hem bu bitkide hem diğer Crassula Shrek'te o beyaz oluşumlar, böyle nokta nokta oluşumlar, bu bir hastalık değildir fakat kötü bir görüntü oluştuğundan dolayı bunun oluşmasını istemiyoruz.
Yine bitkimizden çoğaltmak istediğimizde çelik yöntemiyle çoğaltabiliriz. Ben şu kısımdan mesela geçen hafta bir tane çelik almıştım. Şöyle şu tepe uçlarından şuradan yine göstereyim. Zaten budama yapacağımız zaman budama aşamasını tekrar göstereceğim. Var önceden yaptığımız videolar. O videolardan da budamalarını izleyebilirsiniz. İstendiğinde budanabilir. Şu mesela budamaya artık çok yaklaştı. Bunu budama zamanı geldi. Fakat çok da güzel gelişiyor. Çok da güzel büyüyor. Tepe uçlarından çift dallar vermeye başladı. O yüzden şu anda budamıyorum. Budamak için en uygun zaman ilkbahar ve sonbahardır. Yani Eylül ayından itibaren havalar serinlemeye başladığında budama yapabiliriz. Yaz sıcaklarında ve kış mevsiminde budama yaptığımızda çeliklerin köklenmeme ihtimali çok yüksek. O yüzden ben o mevsimlerde budama yapmıyorum bitkilerime. İlkbahar ve sonbahar en uygun mevsim. Bana eşlik ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek, buluşmak dileğiyle canlarım. Sağlıcakla, sevgiyle, hoşça kalın.